Herkese merhabalar. Mahe kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte 592 dolarlık bonus kampanyasıyla birlikteyiz. Ve bu kaldıraç sınırsız olacak arkadaşlar. Bu bonustan kazandığınız bütün karları çekebileceksiniz. Şimdi videonun başında da şunu görmüşsünüzdür. Yatırımsız 150 dolar. Evet, yatırımsız 150 dolar ve gerisi de arkadaşlar yatırımlı olacak şekilde ayarlanmış. Ve diğer tarafta da hacim yaparsanız olacak. Zaten bunları videonun detaylarında göstereceğim sizlere. Detaylı video olacak. Sonuna kadar lütfen izleyin bu videoyu. Ama ondan önce de kanalımıza abone olun. Bir yorum ve bir like bırakın. Bildirim zilini de açın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmanız için. Lafı daha fazla uzatmayalım ve hadi videomuzun detaylarına geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz ve partnerliğimiz Overbit tarafından olacak. Bu partnerlikte 592 dolarlık features bonus, vadeli işlemler bonusu hediye edilecek ve bunun kaldıraç sınırı olmayacak arkadaşlar. Bizim linkimizle kayıt olan ilk 100 arkadaşımız 100 dolarlık burada görmüş olduğunuz KYC işlemini tamamladığı için Futures bonusu kazanacak. Diğer bir taraftan da ikinci olarak da arkadaşlar 50 dolar daha kazanabileceksiniz yatırımsız olarak. Bu da arkadaşlar sosyal medya görevlerini tamamlamak olacak. Sosyal medya görevlerini de tamamlayan ilk 100 kullanıcı 50 dolarlık Futures bonusu kazanacak. Diğer bir taraftan arkadaşlar burada Reward Center kısmında olacak olan herkes için geçerli olan bir 92 dolarlık ödül daha mevcut ve bunun yanında da 350 dolar daha kazanabilirsiniz bonus olarak. Bu 350 doları nasıl kazanacaksınız? Burada 1,5 milyona yakın Futures bonus yaparsanız yaklaşık 350 dolar da buradan vadeli işlemler bonusu kazanabiliyorsunuz. Peki bu vadeli işlemler bonusu kazandığımız zaman ne olacak? Bunlardan bahsedeyim isterseniz. Daha sonra kayıt işlemlerini falan yaparız. Öncelikle bu etkinliğimiz bugün itibariyle başlayıp ayın 25'inde biteceği için eğer ki siz 5 gün içerisinde 100 kişilik kota dolmadan önce kimlik onayı yapıp KYC'nizi onaylattıktan sonra da buradaki sosyal medya görevlerini de tamamladınız diyelim ve siz buradan yatırım da yaptınız diyelim. Yatırım yapmanıza gerek yok. Teşvik etmiyorum ama buradaki görevleri yapmak istiyorsanız tabii ki de sizler bilirsiniz. Ayın 25'inde bitecek bu etkinlik. Bu etkinlik bittikten sonraki bir hafta içerisinde de ödülleriniz dağıtılacak. Yani ayın 25'inde etkinlik bitecek. Etkinlik bitiminden 7 iş günü içerisinde de ödülleriniz dağıtılacak. Ödülleriniz geldikten sonra arkadaşlar burada bu vadeli işlemler bonuslarını 7 gün boyunca kullanabileceksiniz arkadaşlar. Ve bu kaldıraç sınırsız olacak. Böyle videoyu uzun tutuyorum ama kusura bakmayın. Kesinlikle biraz en detayına kadar inmek istediğim için daha sonra da aklınızda bir problem kalmasını istemiyorum. Şimdi isterseniz hesap açımı nasıl olacak onu göstereyim. Ondan sonra da bütün görevleri birlikte yapalım. Öncelikle arkadaşlar aşağıdaki linklerden sizlere bıraktığım linke tıklayacaksınız. Orbit borsasının Platformuna geldiğiniz zaman sizlerde davetiye kodu olarak Overbit-Mahe olarak gözükecektir. Çünkü bu bizlere özel partner etkinliği. Buraya geldikten sonra e-postanızı ve şifrenizi girdikten sonra da kayıt ol butonuna tıklayacaksınız. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar sizlerin hesapları önünüze açıldığı zaman profilinize tıklayıp kimlik doğrula kısmına tıklamanız gerekecek arkadaşlar. Kimlik doğrulama kısmında burada Türkiye deyip adınızı, soyadınızı, kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi girmeniz gerekecek. Bunları yaptıktan sonra da arkadaşlar Overbit'te KYC onaylı bir hesabınız olmuş olacak. Siz bu KYC işlemini yaptığınız zaman 100 dolarlık bonusa hak elde etmiş olacaksınız. Bunun yanında sizlere bir Docs formatında bir link bırakacağım. Siz bu linke geleceksiniz. Bu linke geldiğiniz zaman da sizler Overbit'e kayıt olduğunuz UID'nizi gireceksiniz. Overbit UID'niz profilinizin hemen altında bulunmaktadır. Daha sonra da Twitter adresinizi ve Telegram adresinizi gireceksiniz. Twitter adresinizi ve Telegram adresinizi girdikten sonra arkadaşlar Overbit'in Twitter adresine geleceksiniz. Sizlere zaten burada linki bırakacağım ve burada Overbit'i takip edeceksiniz. Overbit'i takip ettikten sonra da burada Telegram adresleri mevcut. Telegram gruplarına da katılmanız gerekiyor. Siz bu görevi de yaptığınız zaman bu sosyal medya görevlerini tamamladığınız zaman da 50 dolarlık bonusa daha hak kazanacaksınız. Ekstra bonus merkezinde arkadaşlar burada KYC'yi tamamladığınız zaman 2 dolar alacaksınız. 100 dolar yatırımda 2 dolar daha alacaksınız. 5000 dolarlık spot işlemde 5 dolar daha alacaksınız. Ve burada arkadaşlar vadeli işlemleri tamamladığınız zaman toplamda burada 92 dolarlık vadeli bonusu daha kazanacaksınız. Bunu da es geçmeden söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin burada açacağı işlemleri kesinlikle 1 dakikanın altında olmaması gerekiyor. Yani bir işlem açtığınız zaman vadeli işlemlerde burada 1 dakikanın altındaki işlemler sayılmayacak. Bu hacimler sayılmayacak. O yüzden bu hacimleri iyi yapmanız gerekiyor. Hani sayılmadı, neden sayılmadı diye soracak olursanız burada 1 dakikanın altındaysa sayılmayacağını kendileri kural olarak belirtmiş. Aynı IP'den farklı hesap açmak da burada kural olarak yasaklanacağı için hesabınızın askıya alınması da olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve ekstra arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bizlere özel partner etkinliği olduğu için siz burada 200 bin dolarlık işlem yaptığınız zaman 50 dolar, 500 bin dolarlık işlem yaptığınız zaman 100 dolar, 1 milyon dolarlık işlem yaptığınız zaman 200 dolar daha ekstra kazanacaksınız. Bunların hepsi arkadaşlar futures yani vadeli bonusu olacak ve bunlar sınırsız kaldıraça sahip arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzda anlamadığınız ve takıldığınız bir nokta olursa kesinlikle Telegram grubumuza ve kanalımıza katılmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.